Merhabalar, hoş geldiniz evime. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Hadi günlük fal yorumu yapalım. Alın niyetlerinizi. Evet, neyse halimiz çıksın falımız. Hadi bakalım. Şimdi çok güzel, şöyle tertemiz bir aydınlık var sana. Bakar mısın? Çok güzel, tertemiz bir aydınlık. Hemen böyle hanene bir eşya giriyor. Gördün mü? Sanki koltuk gibi ya da dolap gibi büyük bir şey yani. Büyük bir eşya hanene giriş yapmış bile neredeyse. Yine şurada kocaman bir çam ağacı, bakar mısın? Kocaman değil mi? Çok güzel bir çam ağacı çıkmış. Şurada bir niyet şeylerim var da bunlardan size okusam mı diye düşünüyorum. Bir düşüneyim bakalım yapacaksak. Evet. Evet, şurada kocaman bir çam ağacı çıkmış dediğim gibi ve çam ağacının kenarında kelebekler, kuşlar, o kadar güzel müjdeli haberler geliyor ki sana. Önümüzdeki günlerde böyle neşe, eğlence, kutlamalar, böyle çok güzel zamanlar geçireceksin. Çok mutlu olacaksın. Şuradaki minik ama çok güzel bir kalp var, gördün mü? Ve böyle bir aydınlığın içinde ve etrafında bir sürü kısmetler var. Çok kısmetli, böyle çok iyi, böyle <laughs> yani gerçekten maddi açılardan durumu iyi birisi hayatına girebilir önümüzdeki günlerde. Şimdi hemen böyle bir yola gitmek isteyeceksin ama yolun şu an için kapalı. Sonrasında gidecek olduğun yol açık çıkmış. Burada bir rakamı çıkmış. Bir. Bir ne olabilir? Bir, şimdi ne? İlk rakam değil mi? İlk rakam olduğu için bir başlangıç. Bir başlangıç yapacaksın önümüzdeki günlerde. Burada bir M harfi çıkmış. M harfli birinden haber bekliyorsan haberin müjdeli bir şekilde geliyor. Burada bak bir kepçe çıkmış. Yemek kepçesi. Şurada biri var sanki kepçenin sapından tutmuş. <laughs> Hadi derler ya. Kaşıkla verip kepçeyle alıyor ama bu öyle bir şey değil, merak etme. Kepçeyle geliyor kısmetlerin yani. Bolluğun bereketin artacak. Bol kepçe. Bolluğun bereketin artıyor inşallah. Bir sürü müjdeli haberler. Yalnız dedikodular da bol. Bakar mısın? Dedikodular da o konuda da bolluğun bereketin artıyor yani. Birkaç gün rahat etmiştik. Şimdi yeniden başlamış. Burada bir makas var. Bir nişan, kurdela kesmek, bir açılış yapmak ya da böyle bir nişan yapmak gibi bir durum olacak. Hatta bu kepçe, bu senin eğer sen bir iş yeri açmak istiyorsan, burada bir açılış yapacaksan bu kepçe onunla alakalı. Bolluğun, bereketin artıyor inşallah. Burada Bir sürü yine böyle minik minik kuşlar, böyle minik minik kuşlar ve bir sürü alt tarafında dedikodular çıkmış. Ama dedikodular sana ulaşmıyor, merak etme. Burada birisiyle oturmuşsun bank gibi bir şeye, böyle onunla sohbet ediyorsun. Ama bu senin tanımadığın biri. Yani sen böyle biraz dışa dönük bir insansın. Tanısan da tanımasan da herkesle sohbet edebilirsin. Herkese böyle içini dökebilen bir yapım var. Burada yüzen biri var. Yani böyle sıkıntılarının içinden sıyrılıp gerçekten rahat edeceğin. Şimdi şu önümüzdeki günlerde gerçekten çok rahat olacaksın. Böyle huzurlu. Biraz da kendini serbest bırak zaten. Biraz da rahatlamaya ihtiyacın var. Hep böyle planlar, hep böyle iş, iş, iş nereye kadar, değil mi? Evet, onun dışında aydınlık kapıların açılıyor önünde. Bir sürü yollara gideceksin. Çok güzel kapılar açılacak önümüzdeki günlerde önünde. Şuradaki kaplumbağayı gördün mü? İyice böyle boynu uzamış. İki kere telefon görüşmesi yapacaksın şuradaki ev olayı ile ilgili. Ve bu ev, beğendiğim bir ev galiba. Burası olacak gibi görünüyor. Şurada bir P harfi çıkmış. P harfli bir günde bir görüşme yapacaksın. Sanki böyle şimdi şöyle bir yol tarif edeceğim sana bak. Böyle bir otoyol gibi çok geniş bir yol burası. Arabaların geçtiği çok geniş bir yol. Ve bir köprü gibi de hem yol hem köprü gibi ve o köprünün bir tarafında böyle park gibi bir yer var. Aşağı tarafında da böyle sanki bir vadi falan gibi böyle <clears throat> yüksek binalar falan var. Bu ev de sanki böyle bir yerde gibi görünüyor. Evet, müjdeli haberlerin geliyor. Kocaman yine kuşların çıkmış. Kısmetlerin, bolluğun, bereketin artıyor. Beklediğin müjdeli haberler hızlı bir şekilde geliyor. Şimdi sen böyle eğer devlet kapısından beklediğin bazı haberlerin varsa bunlar da sana müjdeli bir şekilde geliyor. Hatta gelmiş hanenin içine konmuş bile. Hani böyle uzun zamandır emekli olmak için gün sayıyorsan emekli oluyorsun. Bak şurada bir çınar yazıyor, görüyor musun? Çınar. Şimdi böyle Çınar isimli arkadaşım için 3 vakte kadar sanki böyle bir kemer var orada ama böyle nasıl bir kemer biliyor musun? Hani böyle altında fotoğraf falan çekiniliyor ya, İstanbul hatırası bilmem ne falan, onun gibi bak. Burada birisiyle fotoğraf çekinmiş gibi sanki. Belki de dünya evine girecek. Belki de biriyle evlenecek. Onun hazırlıklarını yapıyor. Ama mutluluk ondan yana, mutlu olacak yani. Eğer kafanda soru işaretlerin varsa mutlu olacaksın, merak etme. Sadece evlenmek istediğin kişi, <laughs> Çınar için söylüyorum. Evlenmek istediğin bayan birazcık ailesine düşkün bir bayan. Sadece bundan dolayı bir tık sorun yaşayabilirsiniz. Onun dışında evet, mutlu eder yani seni. <clears throat> Senin ailen de onun ailesine düşkün olmasından dolayı birazcık rahatsızlık duyacak olabilirler. Ama sen orta yolu bulursan inşallah becerebilirsen mutluluğunu kimse bozamaz. Evet. Şimdi maalesef ki bazı beyefendi arkadaşlarımız bu şeyi beceremiyorlar. Neden derseniz, çünkü mesela diyelim ki anne ile gelin kaynana çatışmaları, değil mi? Gelin kaynana çatışmalarında genelde annelerini tutuyorlar, öyle değil mi? Tabii annesi ama diğeri de eşi. Onu da kırmamak lazım. Burada bak görüyor musun? Bu kapalı bir bayan. Gerçekten oldukça kapalı bir bayan ve kucağında bir çocuk var sanki. Sanki böyle haneye doğru yönelmiş, dışarıdan geliyor, uzak bir yerden. Şimdi siz bunu görünce şaşıracaksınız, hiç beklemiyorsunuz. Çünkü çok uzun zaman olmuş yani gideli. Hatta bu birazcık sıkıntılı bir şekilde gitmiş. Belki evden mi kaçtı acaba? Evet, belki de evden kaçmış gitmiş. Şimdi çocuğuyla geri geliyor, şaşıracaksın bak. Buradasın ve elinde kocaman bir mantar var. Yani şaşıracağın ani bir gündem. Bunun gelişi bir gündem yaratacak yani hayatınızda. Ha, mutlu olacak insanlar var, annesi mutlu olur. Burada bir 3 rakamı var. Burada bir erkek var, çok sinirli. Asla istemiyor ama nereye gidecek? Burada yine bir çam ağacı çıkmış bak. <clears throat> Aile içinde eğlenceli, güzel vakitler olacak. Az bir zaman kalmış. Şu sıkıntıları atlatın, ondan sonrası tamam. Şimdi şu anda da şu bayanın geliş sıkıntısı çıkmış. Hane içinde ondan dolayı bir takım gerginlikler yaşanabilir ama sonu tatlıya bağlanır inşallah. Şurada deve yüküyle bir kısmet var. Hatta gelmiş gelmiş burada yatmış. Şurada bir adam var, görüyor musun? İri yapılı bir erkek. Buradaki kısmetini alıyor, hanenin içine doğru atıyor bak. O devenin üzerindeki kısmetleri boşaltıyor ve bak kocaman köpek balığı var. Deveye bakar mısın? Sırtı yüklü yatmış ve bize doğru bakıyor. Bak kulakları, yüzü. Ve onun üzerinde şimdi bu deve yükü de gelen kısmette başkalarının da mı acaba hakları var? Çünkü orada bekleyenler de var. Başka bekleyenler de var. Ama şimdi sen almışsın, boşaltıyorsun. Diyorsun ki bu kısmet benim. Hemen burada sanki bir tren çıkmış. Bak görüyor musun vagonları peş peşe. İşte uzun yola gideceksin galiba. Çok uzaklara gitmek gibi bir durumun var.
Şurada bir bayan bir erkek, önce bir telefon görüşmesi, sonra bir yapılacak yüz yüze bir görüşme, sanki bir iş görüşmesi gibi. Şimdi bu bir taşıma firması olabilir senin bu iş görüşmesi yapacağın yer. Yani hani böyle ev mev taşıyorlar ya, nakliye, nakliyat, onun gibi bir firma olabilir burası. Bir taşıma firmasıyla bir iş görüşmesi yapacaksın. Hani böyle belki sekreter falan arıyorlarsa ya da böyle muhasebe için bir yardımcı, oraya gireceksin. Bir anahtar gözüküyor. İnşallah bir şey sahibi olacaksın. Ve burada bir A harfi çıkmış. Burada bir H harfi var. Gördün mü? Bak H. A ve H. A ve H harfinin arasında çok büyük bir kuş çıkmış. Müjdeli bir haber. Burada sanki bir erkek, burada bir bayan. Şimdi bu erkek Ayhan gibi bir isim olabilir mi? Bu A, Y ve H. Şurada bir bayan ve bir erkek, sanki bunlar ayrılmışlar. Bu bayan çocuğu getirmiş, babasıyla görüştürüyor. Sanki böyle bir sahne çıkmış. Şurada bir bıçak var. Yani bazı konularda bu H harfli arkadaşım kimse, bazı konularda çok güçleneceksin. Güçlü duruma, güçlü bir pozisyona geçeceksin. Hanenin içine kısmetler geliyor. Bolluğun, bereketin artıyor. Girdiğin her işten başarılı çıkacaksın. Şurada beyaz tombul bir kuş var. Kafasını yukarı doğru kaldırmış, şarkı söylüyor. Değil mi? Kuşlar şarkı söylemez mi vıcır vıcır? Şurada kocaman bir tavuk çıkmış. İş konularında güzel gelişmeler olmaya başlıyor. Belki bir terfi, yükselme gibi bir durumun olabilir. Şurada birileriyle tanışıyorsun bak. Sanki bir düğüne gitmişsin. Burada birisiyle tanışıyorsun. O tanıştığın kişiyi çok seveceksin. Ama dikkat et. Bak biraz kısa boylu falan. Ama dikkat et, biraz fena. Hani senin gibi değil. Fena birisi. Evet. Bunun dışında da kısmetler, bolluk, bereket daha da ne olsun değil mi? Hadi bakalım. Başka da bir şey görmedim. Evet. Şimdi diyorlar ki biraz kısa yapıyorsunuz diyorlar ama arkadaşlar yarım saatte fal olmaz ki yani. Yarım saat, Allah Allah aşkına yarım saatte falda ne çıkacak? Acaba ben böyle çok hızlı konuşuyorum ondan mı böyle 10 dakikada bitiyor bilmiyorum ama hani yarım saatte fal bakılmaz ki, nasıl bakacağız yarım saat biz bu fallara? Hani çok kısa bakıyorsunuz falan diyorlar da bazıları. Bence yeterli gibi yani. Bak gündüz fallarımız 20 dakika falan sürüyor çünkü pandül, işte kart çekimi falan. Ama akşamüstü yaptığımız fallarımız en fazla 10-12 dakika sürüyor. Bak çok güzel bir yenilenme sürecine giriyorsun. Her şeye yeniden başlayacaksın. Hani böyle yenilenme iş konusunda, aşk konusunda, ev alacaksın. Hayatına yeniden bir anlam vereceğin, yeniden bir çeki düzen vereceğin zamandasın ve kendini gerçekten güvende hissedeceksin. Şimdi şu anda zaten Evet, hızlı değişimler hayatında olmaya başlıyor. İnşallah hayatına iyilikler, güzellikler gelecek. Evet canlarım benim. Şimdi şöyle ki sizde birazcık bir şeylere karşı hani böyle umudunuzu yitirmiş gibi, sanki böyle hiçbir şeyin olmayacağına inancınız varmış gibi. Şimdi onun için benim çok güzel olumlamalarım var arkadaşlar. Şöyle yapmayı düşünüyorum. Tabii size de sormak istiyorum. Ne dersiniz? Şöyle, şimdi bu olumlamalarımızı işte mesela şey için bak, şans için niyetlerimiz var, olumlama niyetleri. Zenginlik için mesela, şans için şöyle söyleyelim. Bak, şans için şansımın çok artmasını ve evrenden bana şans enerjisinin bol bol gelmesini seçiyorum. Şanslı bir insan olarak kendim için ve başkaları için olumlu düşünceler üretmeyi ve şansımı herkesin iyiliği için kullanmayı kabul ediyorum. Her gün daha da şanslı olmaya ve şansımı daha fazla fark etmeye hemen şimdi şu anda niyet ediyorum. Niyetim hemen şimdi. Hemen şimdi cümlesi o kadar önemli ki. Hemen şimdi şu anda. Hemen şimdi şu anda niyetim gerçekleşmeye başladı bile ve bunun için şükrediyorum. Bunun gibi olumlamalar var arkadaşlar. Her gün <clears throat> video olarak değil de her gün bunları işte böyle bir olumlama müziğiyle koymayı düşünüyorum ve bunu şöyle ki bunu 21 gün, hani bizim işte 21 günde ancak beynimize geliyor ya formatlar. 21 gün dinlediğimizde, çünkü ben bunları yaptım, gerçekten işe yarıyor yani, emin olabilirsiniz. Evet, bunları ayrı bir şekilde koyacağım ama sizin tabii fikriniz nedir? Siz de isterseniz tabii ki de, bu sonuçta sizin kanalınız. Evet canlarım benim, hepinizi seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.